Sevgili hocamız Adnan Oktar operasyonunda emniyet ekiplerimizi harekete geçiren güçler yazılı ve görsel medyalarda da halkımıza yönelik algı operasyonlarıyla gücünü gösteriyor. Ve bizler de Adnan Oktar sevenleri, destekçileri olarak buradaki yalan iftiralara karşı delilleriyle cevaplar veriyoruz. Etkimiz görülüyor, haberlere yansımış. Adnan Oktar medya, sosyal medyalarda Adnan Oktar destekçilerine adli işlemler yapılacak konusunda haberler var. İtibar etmiyoruz tabii ki. Hiç kimse itibar etmesin. Bizlerin anayasal vatandaşlık hakları, ifade özgürlüğü vardır. Bunlardan çekinmiyoruz bu tür konulardan ve şu konunun iyi anlaşılmasını istiyoruz. Adnan Oktar hocamız ve kardeşlerimiz masumdur ve yakın bir süreçte suçsuzlukları anlaşılacaktır. İftiralara hep beraber güleceğiz. Ve bizler Allah'tan başka hiç kimseden korkmayız. Ve kınayıcıların kınamasından da asla çekinmeyiz ve yılmayız. Bu konu böyle bilinsin. Evelallah sonuna kadar Adnan Oktar hocamızla beraberiz, birlikteyiz. Allah bizleri ayırmasın.